Hazırız herhalde. Değerli basın mensupları, bugün yine başkentimizde, Ankara'mızda çok değerli bir heyeti ağırlamaktayız. Kıymetli kardeşim, Yeni Suriye'nin yeni Dışişleri Bakanı Esad Şeybani'yi ve Suriye Milli Savunma Bakanlığı, İstihbarat Başkanlığı Ankara'da ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bu kıymetli heyetimiz bugün önce Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kabul edildiler. Sayın Cumhurbaşkanımız heyete kendilerinin Suriye halkına ve yeni yönetimine olan sarsılmaz desteğini tekrar ifade ettiler. Bilahare kıymetli meslektaşım ve heyetiyle beraber Dışişleri Bakanlığımızda Milli Savunma Bakanımız Sayın Yaşar Güler'in, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Sayın İbrahim Kalın'ın katılımlarıyla da bir uzun çalışma toplantısı yaptık. Burada Suriye'deki güvenlik durumunu ele aldık. Ülkede istikrarın tam olarak tesisi için atılması gereken adımlar üzerinde durduk. Siyasi, ekonomik ve insani meseleleri değerlendirdik. Türkiye olarak Suriye'ye her alanda destek sağlamaya hazır olduğumuzu ifade ettik. Bu çerçevede ikili işbirliğimizi daha kurumsal hale nasıl getirebileceğimizi ele aldık. Değerli arkadaşlar, Esad rejiminin devrilmesinin üzerinden bir ayı aşkın zaman geçti. Suriye'de yeni bir sayfa açıldı. Bu fırsatın Suriye'deki yeni yönetim ve uluslararası toplum tarafından doğru kullanılması gerekiyor. Bu kapsamda Suriyelilerin öncülüğü ve sahipliğinde kapsayıcı bir siyasi süreç tesis edilmesi büyük önem taşıyor. Suriye'deki tüm dini, etnik ve mezhepsel grupların artık kucaklaşma zamanı gelmiştir. Yeni yönetimin kapsayıcı bir anlayışla hareket etmesi memnuniyet vericidir. Türkiye olarak Ulusal Diyalog Konferansı'nın Suriye'deki tüm bileşenlerinin iradesini yansıtmasına yönelik çabalarını destekliyoruz. Bu tarihi dönüm noktasında uluslararası topluma düşen görev, Suriye'ye her türlü desteği sağlamaktır. Suriye halkının kendi ayakları üzerinde durmasına yardımcı olmalıyız. Suriye'yi bir rekabet alanı değil, bir işbirliği alanı olarak görmeliyiz. Geçtiğimiz hafta sonu Riyad'da düzenlenen ve Sayın Şeybani'nin de iştirak ettiği toplantıda bu hususları derinlemesine ele aldık. Öncelikle yeni yönetimle temasların ve yapıcı angajmanın sürdürülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Esad rejiminin kötü bir mirası olarak Suriye'ye yönelik yaptırımlar maalesef halen yürürlükteler.
Yaptırımların kaldırılması için yoğun bir diplomatik çaba devam etmekte. Bunun neticesinde Amerika'nın yaptırımlara kısmi muafiyet getirmesi mümkün oldu. Avrupa Birliği'nin de yaptırımlara muafiyet sağlama konusunda bir çalışma yürüttüğünü anlıyoruz. Temel kamu ve altyapı hizmetlerinin verilebilmesi için yaptırımların kaldırılması gerekilmekte. Yaptırımların kalkması halinde ülkenin normalleşme süreci hızlanacaktır. Milyonlarca Suriyelinin ülkelerine geri dönmesini mümkün kılacak koşullar yaratılacaktır. Suriye'nin DAEŞ gibi terör örgütleriyle mücadele kapasitesi artacaktır. Uluslararası toplum, devlet kurumlarının yeniden yapılandırılması ve kapasite inşası alanında da Suriye'ye destek olabilir. Biz Türkiye olarak bu konulardaki tecrübelerimizi aktarmaya hazırız. Bu doğrultuda Sayın Cumhurbaşkanımızın tüm devlet kurumlarına gereken talimatları verdi, malumlarınızdır. Değerli basın mensupları, biliyorsunuz 12 yıllık aranın ardından geçen ay Şam Büyükelçiliğimizi açtık. Halep Başkonsolosluğumuz da inşallah 20 Ocak günü faaliyete geçecek. İnşallah Türk Hava Yolları uçuşlarına da yakından başlanacağını göreceğiz. Esad rejimi Suriye'de senelerce terör örgütlerine ev sahipliği yaptı. Terör ihraç etti. Yeni Suriye'de PKK, YPG ve DAEŞ gibi terör örgütlerine yer yok. Yeni yönetimin terörle mücadele konusundaki azminden memnuniyet duyuyoruz. Şimdi bunun uygulamaya geçilmesi gerekiyor. Terör örgütleriyle mücadele alanında üçüncü ülkelerle işbirliği konusunda önemli bir tecrübemiz var. Yeni Suriye yönetimiyle de benzer bir işbirliği tesis etmek istiyoruz. İstihbarat paylaşımından askeri kabiliyet geliştirmeye, bu alandaki imkanlarımızı kullanmaya hazırız. DAEŞ'la mücadele konusunda da operasyonel destek sağlamaya hazır olduğumuzu kendilerine ve komşu ülkelere ifade ettik. Nitekim bu konuda geçtiğimiz günlerde bazı adımlarımız da oldu. Her zaman söylediğimiz gibi DAEŞ kamplarının ve cezaevlerinin yönetimi konusunda yeni yönetime gereken yardımı yapmaya da hazırız. Değerli basın mensupları, şu hususu bir kez daha açıkça ifade etmek istiyorum. Bölgenin geleceğinde teröre yer yoktur. Suriye'nin parçalanmasına asla rıza göstermeyeceğiz. Bölge yeteri kadar savaşlardan çekti. Zaman artık terörden ve silahtan, şiddetten arınma zamanı. Zaman barış, dayanışma, kardeşlik, kalkınma ve refah zamanı. Bu konuda Türkiye imkan ve kabiliyetleriyle gerekli adımları sürekli atmaya muktedirdir.
Değerli basın mensupları, Türkiye ve Suriye arasındaki dostluk bağları son derece güçlüdür. Ülkemiz Suriye ihtilafı boyunca milyonlarca Suriyeli kardeşimize ev sahipliği yaparak bunu kanıtlamıştır. Suriye'de başlayan bu yeni dönemde de güçlü bağlarımız ve işbirliğimiz pekişecektir. Türkiye'nin tek arzusu barış, huzur, refah ve güvenlik içinde yaşayan bir Suriye'dir. Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleri doğrultusunda ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Değerli kardeşim Şeybani'ye ve değerli heyetine bu tarihi ziyaretleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Buyurun.
تفضل معالي الوزير.
السلام عليكم. بداية أتقدم بالشكر الجزيل لمعالي وزير الخارجية التركي أخي السيد حقان فيدان على استقباله وحسن ضيافته.
Başlangıçta Sayın Bakan Hakan Fidan'a, kardeşim Hakan Fidan'a çok çok teşekkür ediyorum bu sıcak karşılama için.
كما نتشكر فخامة الرئيس رجب طيب أردوغان على استقباله وحفاوة
Aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da çok çok şükranlarımızı iletmek istiyoruz.
كرمه في استقبالنا صباح اليوم.
Bugün bizi kabul etmişlerdi.
كما أتقدم بالشكر والتقدير للجمهورية التركية وللشعب التركي على موقفهم الثابت إلى جانب الشعب السوري منذ بداية الثورة السورية وإلى اليوم.
Yine aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türkiye halkına, Suriye halkında Suriye devriminden bu yana birlikte oldukları için teşekkür etmek istiyorum.
إن سوريا وتركيا قد بدأتا تاريخا جديدا يبنى على الأخوة الصادقة والتعاون المشترك ودعم الاستقرار والأمن في المنطقة.
Suriye ve Türkiye yeni bir tarih yazdılar. Kardeşlik üzerine kurulu bu tarih. Yine aynı şekilde bölgedeki istikrarın ve güvenliğin sağlanması için bu tarihi kurdular.
إن القواسم المشتركة بين سوريا وتركيا تدفعنا بشكل متواصل إلى تعزيز هذه العلاقة وتطويرها باستمرار.
Yine aynı şekilde bu ilişkileri her zaman süregele desteklemeye devam edeceğiz.
لقد أثبت الشعب السوري أنه صاحب قضية حق وعدل ضد الظلم والطغيان، وإننا اليوم نعمل بكل جهدنا لبناء بلد يقوم على العدل والكرامة، وطنا يحفظ فيه حقوق الشعب ويناضل فيه من أجله وينسجم مع المحيط والعالم، بما يحقق لسوريا دورها الاستراتيجي بعد عقود من الارتهان لمشاريع الخارج التي لم تصب في صالح الشعب السوري يوما.
Suriye halkı ispat etti ki evet diktatörlüğe karşı olduğunu bildirdi. Dolayısıyla biz de yeni bir ülkeyi yapmak için, yeniden imar etmek için bir araya geldik ve bütün halklarının hakları ve aynı zamanda bölgeyle ve dünyayla entegre olan bir ülke olacağını ve stratejik rolünü de tekrar oynaması için var gücümüzle çalışacağız. Burada tabii ki daha önceki durum Suriye'nin halkına, Suriye halkının yararına değildi.
لقد بدأنا بإعادة بناء بلد ليعتمد على المؤسسات لا الأشخاص، وعلى العدل لا على الاستبداد والظلم.
Yeni bir ülke kurmaya çalışıyoruz. İnsanlara değil, kurumlara dayalı olacağını, kurumsal olacağını ve dolayısıyla biz yine aynı şekilde
يجمع شتات الشعب السوري ويمثلهم تمثيلا لائقا، يلتزم بمصالحهم وأهدافهم ويصون تضحياتهم، ليكون العمل السياسي كتفا إلى كتف مع المؤسسات الخدمية والأمنية والعسكرية والاقتصادية في خدمة أهلنا وبلدنا.
biz siyasetin ve hizmeti, güvenlik, askeri ve diğer orta entegre olacak şekilde bütün halkın yararına olacak şekilde çalışmalarını yürütmesi için çalışacağız.
إن انتصار الشعب السوري يعد انتصارا للإرادة الحرة والحياة الكريمة، وعودة سوريا إلى دورها البارز الفاعل في المنطقة بما يحقق الأمن والاستقرار وحسن الجوار.
Burada tabii ki Suriye halkı aslında daha önceki rolüne tekrar dönmek için Suriye halkı bu çabasını sarf etmiştir ve aynı zamanda iyi komşuluk ilkelerine dayalı bu ilişkileri sürdürmeye kararlıdır.
فليست سوريا الجزيرة المنقطعة ضمن مشاريع مشبوهة كما أراد لها النظام السابق، بل إن يد سوريا اليوم ممدودة للعالم أجمع، ورجالها رجال دولة بحق يدركون التوازنات الدولية ويراعون المخاوف ويعززون المشاركات بما يحقق مصلحة الشعب السوري وبلده.
Yine aynı şekilde daha önceki yönetim bunu yapmamıştı. Bugün Suriye halkının elleri herkese açıktır. Dolayısıyla biz aynı şekilde istiyoruz ki hem Suriye halkının yararına olsun hem bölgenin.
إننا اليوم أكثر من أي وقت مضى نؤكد على ضرورة تآلف الشعب السوري وتوحده للخلاص وعدم الالتفات للدعوات الطائفية أو التي تسعى لتقسيم مجتمعنا والتي تحاول تغيير هوية سوريا وحاضرها وماضيها.
Bugün başka günlerin dışında Suriye halkı birliğe ihtiyacı vardır. Burada tabii ki etnik çatışmalar veya toplumsal çatışmalardan uzak bir şekilde Suriye kimliğini koruyarak bunu yapmasıdır.
إن سوريا لكل السوريين وليست مرتبطة بفئة من الشعب، بل هي باب لكل سوري يحب بلده ويقدم مصلحته أولا.
Suriye aslında herkes için bir kapıdır. Hiç herkesin çıkarları değil, Suriye'nin çıkarları burada çok çok önemlidir.
لقد أساء النظام السابق لصورة الشعب السوري وحول البلد إلى مركز لبث التهديدات وزعزعة الاستقرار.
Daha önceki yönetim ülkemizi istikrarsızlığa yöneltirdi ve bölgeyi istikrarsızlığa yöneltti aynı zamanda.
وإننا نؤكد بأن تاريخ سوريا ومستقبلها ليس مرتبطا بهذا النظام، ولا يملك ولا يمكن للدول أن تحفظ مصالحها من خلاله، فهذا البلد يملكه الشعب السوري.
Dolayısıyla biz bu yönetimle hiçbir ilişkimiz yoktur. Hiçbir şekilde özellikle bu ülke Suriye halkına aittir.
ومن هذا المنطلق فإننا نفتح صفحة جديدة بين الشعب السوري ومحيطه الإقليمي والدولي، ونعمل على بناء الصورة الحديثة بناء على الأسس الأخلاقية والحضارية لبلدنا.
Biz de bu şekilde artık Suriye halkıyla hem ülkesiyle hem bölgesiyle hem dünyaya ellerini açmaktadır ve herkesi kucaklamaya hazırdır.
إننا اليوم نعمل على لملمة جراح المجتمع السوري وتوحيد جهوده نحو بناء بلد واحد ينعم فيه الجميع بالحرية والكرامة.
Biz bugün Suriye halkının yaralarını sarmaya çalışmaktayız. İstiyoruz ki herkesin onuru yerine gelsin ve özgürlüğüne kavuşsun.
ونعمل كذلك على استكمال وحدة الأراضي السورية وضمها للمناطق تحت إشراف الحكومة المركزية في دمشق.
Toprak birliğimiz çok çok önemli. Merkezi hükümete bağlı bütün topraklarımızın aynı çatı altında olmasını istiyoruz.
فسوريا لا يمكن أن تتقسم، ولن يقبل الشعب السوري بذلك. إن هذا المسار هو السبيل الوحيد لضمان وحدة سوريا وصون حقوقها واستعادة سيادتها.
Biz bugün bu şekilde ancak Suriye'nin birliğini ve egemenliğini kazanabiliriz.
في المستقبل القريب ستشهد العلاقة السورية التركية آفاقا متعددة في مجال التعاون السياسي والاقتصادي والثقافي، وسنقوي الروابط الشعبية بين البلدين مستفيدين من المنطقة الجغرافية والإرث المشترك.
Çok yakın bir gelecekte Suriye-Türkiye ilişkileri yeni ufuklara doğru özellikle siyasi, ekonomik, kültürel alanda ivme kazanacaktır. Ve biz bu coğrafi bölgemizden ve eski ilişkilerimizden de yararlanarak bunları gerçekleştireceğiz.
فإن الازدهار والأمن والاستقرار مرتبط بشكل مشترك بين بلدينا، ونتطلع لتكون هذه العلاقة نموذجا صادقا في العلاقات بين الدول، تقوم على أساس احترام سيادة الدولتين ووحدة أراضيها.
Biz bu ilişkilerin ülkeler arasında da bir örnek namzet teşkil etmesini arzu ediyoruz. Bizim ülkemizin toprak birliği çok çok önemli.
كما نؤكد بأن الإدارة السورية الجديدة لن تسمح بأن يتم استخدام الأراضي السورية كمصدر تهديد للأراضي التركية والشعب التركي، وسنعمل على إزالة هذه التهديدات عبر العديد من الوسائل.
Bir kez daha buradan vurgulamak istiyorum. Yeni yönetim Suriye topraklarının Türkiye ve Türk halkına tehdit oluşturacak olmaktan çıkarılması gerektiğine inanmaktadır. Ve biz Türkiye Cumhuriyeti'ne şükranlarımızı
ونشكر الجمهورية التركية على وضع ثقتها في الإدارة السورية الجديدة لمعالجة مصادر هذه التهديدات التي تنظر إليها الجمهورية التركية، خاصة فيما يتعلق بمنطقة شمال شرق سوريا.
takdim etmek istiyoruz. Çünkü yeni yönetime inanmaktadır. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti Suriye'nin kuzeydoğu bölgelerine büyük önem vermektedir ve bu bölgenin de merkezi hükümetin çatısı altında olmasını istemektedir.
ونحن نعمل الآن على معالجة هذه القضايا بالتفاوض والحوار، ونتوقع أننا سنصل إلى نتائج ملموسة في القريب العاجل. إن سوريا المستقبل بحاجة إلى دعم إخوانها ودعم جهودها في تطوير البنية التحتية وإصلاح المنشآت التعليمية والصناعية وتأمين حياة كريمة للشعب السوري.
Suriye'nin geleceği kardeşlerinden desteğe ihtiyaç duymaktadır. Ve yine eğitim kurumlarının ıslah edilmesi ve Suriye halkına onurlu bir yaşam
وسنقدم كامل العون والتسهيلات إنجاحا لهذه الجهود الدولية.
vaat etmesi çok çok önemlidir.
إن سوريا اليوم بحاجة إلى دعم حقيقي في جهود إعادة البناء، ونؤمن بأن دعم المجتمع الدولي وخاصة الدول الصديقة والشقيقة يجب أن تدعمنا بشكل شامل بما يخص الاقتصاد والسياسة وبما يخص الأدوات الأساسية التي تحتاجها الدولة الفتية.
Suriye bugün gerçek bir desteğe ihtiyaç duymaktadır yeniden kalkınma için. Biz uluslararası toplumdan, özellikle kardeş ve dost ülkelerden bu konuda yardım beklemekteyiz. Ve Biz devletimizin ihtiyaç duyduğu yardımları bu ülkelerden beklemekteyiz.
إننا على يقين أن سوريا ستعود إلى مكانتها الطبيعية ودورها الفاعل في المنطقة، وسيبني شعبها بمشاركة جميع الأطياف مستقبلا يحقق العدالة والتنمية.
Suriye dolayısıyla bu şekilde doğal yerine dönecektir ve aynı zamanda önümüzdeki dönemde hem kalkınmasını hem adaletini de kurmuş olacaktır.
ولكن هذا المستقبل يتطلب منا جميعا اتخاذ خطوات جادة بعيدا عن التدخلات التي لا تخدم مصلحة السوريين.
Yeni önemli hiç başkasının desteği, başkasının müdahalesi olmadan bu adımları atmaya hazırız.
نحن على استعداد للعمل مع جميع الأطراف سواء على المستوى العربي أو الدولي من أجل تحقيق هذا الهدف، ونعول على التعاون البناء المشترك لنكون صوتا واحدا في دعم سوريا في هذه المرحلة.
Ancak işbirliğine hazırız. İster Arap ülkeleri olsun, ister uluslararası ülkeler, toplum olsun. Ve tek ses olmalıyız ve Suriye'yi bu şekilde destek olmalıyız.
ولن نسمح بأن يظل شعبنا رهينة للأزمات المستمرة، ولن نقبل أن تتكرر المأساة التي تعرضنا لها خلال 50 سنة الماضية.
Ve halkımız artık bundan sonra krizlere esir olmaması gerekmektedir. Geçen 50 yılda olduğu gibi.
وختاما، نؤكد أن سوريا المستقبل هي سوريا التي تحتضن جميع أبنائها، سوريا التي تعيد بناء مؤسساتها وتستعيد سيادتها، سوريا التي تسير نحو السلام والتنمية والعدل.
Son olarak şunu belirtmek istiyorum. Gelecek, Suriye'nin geleceği bütün halkını kucaklayacağını, yeni kurum ve kuruluşlarını, egemenliğini yeniden kazanacaktır ve barış için, adalet için çalışacaktır.
ونحن ملتزمون بدعم هذا المسار بكل قوتنا، وسنواصل بدعم إخواننا في الجمهورية التركية على العمل معا من أجل مستقبل أفضل ينعم به البلدين ويعود بالأمن والاستقرار والازدهار على شعبين.
Biz de bu süreci desteklemekteyiz. Bütün gücümüzle Türkiye Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimizle bunu yapacağız, gerçekleştireceğiz. Her iki ülkenin istikrarı ve yararı için, halkı için çalışacağız.
وشكرا.
Teşekkürler.
İzninizle soru cevap faslına geçiyoruz.
الآن سننتقل إلى السؤال والجواب.
İlk soruyu Sabah gazetesinden alalım.
السؤال الأول من جريدة الصباح.
Benim sorum Sayın Bakanımıza olacak. Betül Usta, Sabah Gazetesi. Efendim, Suriye'de yeni bir dönemin başlamasıyla birlikte Türkiye ve Suriye arasında ikili işbirliği mekanizmalarının da yenilenmesi öngörülüyor mu? İkili işbirliklerinin kurumsallaşmasından bahsettiniz hitabınızda. Bunu birazcık daha açmanız mümkün olur mu? Özellikle terörle mücadele ve güvenlik boyutunda merak ediyorum bu konunun. Sayın Bakan Şeybani ile görüşmenizde bu konuyu da ele aldınız mı? Teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, konuşmamda ifade ettiğim gibi değerli heyetle yaptığımız görüşmede özellikle yeni dönemde ilişkilerimizi daha etkili, daha yapısal ve daha hızlı nasıl hayata geçirebiliriz? Bunu görüştük. Savunmadan, güvenlikten, terörle mücadeleden, tarım, sağlık, enerji, trafik, ulaştırma gibi birçok alanda atılması gereken adımlar var. Biliyorsunuz iki önceki kabine toplantımızda Cumhurbaşkanımızın direktifleriyle oluşturulan bir koordinasyon mekanizması var. Biz kendi içimizde iç hazırlıklarımızı yaptık. Hem uluslararası aktörlerle görüşüyoruz hem değerli meslektaşımla ve ekibiyle. Tabii kendilerinin daha şurada bir aydan biraz fazla oldu. Suriye'nin yeni devletinin kendisini yeniden inşa etmesi, özellikle bürokratik organları ve uluslararası muhataplık düzeyine çıkması biraz zaman alacak. Biz bu sürede aşamalı olarak, yani en basitinden en karmaşığına kadar yapılabilecek konuları uygun zaman diliminde yapma konusunda irade Beyanında bulunduk. Kendileri de bu konuda memnuniyetle kabul ettiler. Şu anda Türkiye'nin gerek kamu kurumlarıyla gerek özel kurumlarıyla, STK'larla hem dayanışma, hem yardım, hem de ticaret konuları neyi gerektiriyorsa bu konudaki işbirliği devam edecek. Tabii ki her şey mükemmel olmayacak ilk etapta, dediğim gibi büyük bir yıkımla baş başa kalmış bir devlet var. Milyonlarca insan yerinden edilmiş durumda. Onların geri dönmesiyle başlayacak bir ekonomik hayat, bir sosyal hayat var. Bunların zaman içerisinde inşallah hayata geçmesini umuyoruz. Ama önemli olan, tekrar altını çiziyorum, bizim bıkmadan, usanmadan bu hedefe doğru sistemli bir şekilde, profesyonel bir şekilde çalışmamız. Terörle mücadele konusunu da, güvenlik konusunu da tabiatıyla konuştuk. DAEŞ konusu, PKK konusu, YPG konusu. Özellikle DAEŞ'la mücadele konusunda neler yapılması gerekiyor, o konuda kendileriyle görüş alışverişinde bulunduk ve istihbarat paylaşımına, operasyonel işbirliğine muhakkak ihtiyaç var. YPG konusu özellikle kendilerini çok yakından ilgilendiği bir husus. O konuda da görüşlerimizi karşılıklı paylaştık.
İkinci soruyu Ecem'den alalım.
Ecem Toplar, Bengü Türk Televizyonu. Efendim, Suriye'nin yeni yönetimi olarak Türkiye'ye hoş geldiniz. İlk ziyaretinizi gerçekleştiriyorsunuz. Efendim, ülkenin toprak bütünlüğüne ve üniter yapısına her platformda dile getirdiğinizi, parantez açtığınızı biliyoruz. Bu durumda sözde Suriye Demokratik Güçleri, YPG, PKK, PYD varlığı Suriye için tehdit oluşturuyor dediniz. Bunu da az evvel sözlerinizde dile getirdiniz ve siyasi yapılanmada yer bulamayacağının altını çizdiniz. Bu konuda alacağınız inisiyatif ve aynı zamanda El Hol kampı noktasında alacağınız inisiyatifler nelerdir? Teşekkür ediyorum.
تمام. بالتأكيد خلال 14 سنة كان هناك العديد من الأشكال والمجموعات والمؤسسات التي قامت خلال الثورة السورية.
Hiç şüphesiz 14 yıl içerisinde tabii ki gruplar vardı ve biz Şam'a geçtikten sonra, Suriye'yi kurtardıktan sonra
بعد دخولنا إلى دمشق وتحرير سوريا بشكل كامل لم يعد من المنطقي أن تكون هذه المؤسسات والخدمات والأجسام موجودة، وبالتالي يجب علينا أن نسرع في عملية استكمال وحدة الأراضي السورية.
bu cisimlerin, bu varlıkların olmasına gerek yok artık. Dolayısıyla biz her zaman olduğu gibi şunu taahhüt ediyoruz.
وكما نتعهد في كل مرة بأن سوريا لن تكون مصدر تهديد للدول الأوروبية والغربية والأمريكية، فبالتأكيد لن تكون تهديد لدولتنا الجارة والشقيقة والصديقة، ولن نقبل بهذا الشيء.
Biz Suriye hiçbir şekilde hiçbir ülkeye, özellikle komşu ülkemize bir tehdit teşkil etmemesi gerekir.
واليوم لم يعد هناك مبرر لوجود قوات سوريا الديمقراطية بهذا الشكل المقتضع في شمال شرق سوريا، ويجب أن نعمل على إعادة القبائل العربية وإعادة المنطقة إلى الحكومة المركزية.
Demokratik Suriye güçleri de bildiğiniz gibi Suriye'nin kuzeydoğusunda yer almaktadır. Biz istiyoruz ki bölgenin tekrar merkezi hükümetin egemenliği altına girmesini ve Arap kimliğinin tekrar iade edilmesini için çalışmaktayız ve merkezi Şam yönetiminin
فمنطقة شمال شرق سوريا جزء لا يتجزأ من سوريا، ولن نقبل أن تبقى أي منطقة أو أي شبر في سوريا خارج سيطرة إدارة مركزية في دمشق.
Üçüncü soruyu Habertürk'ten alalım.
bütün ülkede egemen olmasını istiyor. الخبر أو السؤال الثاني من خبر ترك.
Birsu Karahasan, Habertürk. Benim sorum konuk bakanı olacak. Öncelikle tekrar Türkiye'ye hoş geldiniz. Suriye'de kurucu bir nitelik taşıyacağını anladığımız Ulusal Diyalog Konferansı'nın hazırlıkları ve muhtemel davetleri hakkında bilgi verebilir misiniz?
إن فكرة الحوار الوطني جاءت تعبيرا عن رغبتنا في مشاركة الشعب السوري في تقرير مصيره وبناء مستقبله.
Ulusal tabii diyalog konferansı bütün Suriye halkının geleceğini belirlenmesi ve dolayısıyla biz bir askeri gücün çıkıp da Şam'ı işgal etmesini ve ortaya çıkıp da ben işte her şeyi iptal ettim, anayasayı iptal ettim vesaire gibi öyle bir şey olmasını istemedik biz.
لم نقبل أن يتم تمثيل الشعب السوري من خلال قوة عسكرية تخرج على الشعب بعد تحرير دمشق وتقول لقد ألغينا الدستور وألغينا المؤسسات وألغينا كل شيء وسنقوم بواحد اثنين ثلاثة. لا، نريد أن تكون هذه القرارات الاستراتيجية نابعة من تمثيل متوافق عليه من كافة أطياف الشعب السوري، ولذلك اليوم نعمل على إجراء التحضيرات والمناقشات المكثفة لإجراء هذا الحوار، والذي سيضم قرابة 1200 ممثل للشعب السوري، يضم من خلال المحافظات الرئيسية والطوائف الرئيسية والنخب السياسية والاقتصادية والاجتماعية.
Dolayısıyla biz istiyoruz ki Suriye'nin bütün kesimlerinin tevafuk içerisinde, uyum içerisinde kabul edebileceği bir diyalog yapılsın ve Suriye halkından 1200 temsilcinin bu konferansa katılması söz konusu olacaktır.
وهذا الشيء قد يشكل تجربة جديدة لدى السوريين، وربما أقول هذه هي المرة الأولى التي يشعر السوريون أنهم معنيون بالتكلم عن مستقبل بلدهم ووطنهم، ونريد أن نعزز هذا الشعور لدى جميع الشعب السوري.
Siyasi, ekonomik, sosyal alanlar hepsi görüşülecektir. Yeni bir deneyim olacaktır bizim için. İlk defa Suriyeliler gerçekten kendileri, kendi gelecekleri konusunda oturup konuşacaklardır ve bütün Suriyeliler bu şekilde düşünecektir.
Dördüncü ve son soruyu da TRT'den Cansu Doğan'dan alıyoruz.
السؤال الرابع والأخير من TRT التركية.
TRT Haber Cansu Doğan. Sorum Sayın Bakan Fidan'a olacak. Efendim, İsrail ile Hamas arasında ateşkes mutabakatının sağlandığına dair haberler geliyor. Nasıl değerlendirirsiniz? Bir diğer sorum da bu mutabakatın kalıcı olması için ne gerekiyor? Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, inşallah yakın zamanda bunun resmi olarak ilanını duyacağız. Ben şimdiden bu konuda çok emeği geçen arkadaşlarımdan rol çalmayayım, burada durayım. Yani özellikle Katarlı, Mısırlı arkadaşlarımızın çok emeği geçtiler. Şimdi biz Türkiye olarak ateşkes sürecine olabildiğince destek verdik. Çünkü oradaki Soykırımın, zulmün, açlığın, sefaletin, imkansızlığın, yıkımın bir an önce durması gerekiyor değerli arkadaşlar. Bu sadece bir insanlık dramı suçu değil, aynı zamanda bölgemizin tamamını ateşe atan bir olay. Bunun durması tabii ki önemli bir adım ve bundan sonra yaraların sarılması gerekiyor. İnsani yardımların bir an önce başlaması, yerinden edilmiş ve şu anda köşelere sıkıştırılmış 2 milyona yakın insanın yıkılmış da olsa evlerine, arazilerine dönmesi gerekiyor. Bunların gece gündüz devam eden hava saldırılarından artık emin olması gerekiyor. Katliamın durması gerekiyor. Bu konuda atılacak her türlü adımı Türkiye olarak biz destekliyoruz. Burada Cumhurbaşkanımız başından beri özellikle olayın insani boyutunun altını çizerek bir uluslararası seferberlik başlattı. Bu tabii ki belli güçler tarafından sürekli ertelendi, ötelendi. Çünkü anlı şanlı birçok uluslararası aktörün esas itibariyle yaptığı birçok diplomatik faaliyetin gerçekte İsrail'in operasyonlarına zaman kazandırmak olduğunu bütün uluslararası toplum gördü. Ne oldu? 50 bine yakın insan, çoğunluğu kadın ve çocuk katledildi. İnsanlığın onuru çiğnendi. Uluslararası sistem öldüğünü ve defnedildiğini ilan etti ve Batılıların yıllardır biriktirdikleri ne kadar meşruluk, ahlaki üstünlük, erdem gibi alanlar varsa hepsi yerle bir oldu. Dünya daha belirsiz, daha güce dayalı, daha kuralsız bir hale döndü. Sadece İsrail askeri hedeflerine ulaşabilsin diye. Buna karşı verilen her türlü mücadele erdemlidir. Türkiye'nin bu noktadaki duruşu insanlığın ortak değerleri adına yapılmış bir duruş oldu her zaman için. Kendi ideolojik duruşumuz değil, insanlığın ortak değerleri adına oldu. İnsanlığın ortak vicdanı taşıyan aktörler tarafından da gerek doğuda gerek batıda bu duruş makes buldu. Bu duruşu sürdürmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hedefimiz iki devletli bir çözümle bölgeye barış gelmesi, İsraillerin, Arapların, bölge halkının, hepimizin barış içerisinde, huzur içerisinde yaşaması. Suriyeli meslektaşım da burada. İsrail şu an için onların topraklarını da biliyorsunuz belli miktar işgal etmiş durumda. İsrail yayılmacılığı bu haliyle herkese tehdit teşkil etmekte. Kendi güvenliğini sağlamak için birçok ülkeni güvensiz kılıyor. Ve yıllardır da bu durum böyle. Bu denklemden çıkmanın herkesi güvenli ve huzurlu yapmanın tek yolu, eğer kabul edilirse, iki devletli çözüm ve herkesin belli bir sınıra razı olması.
Dolayısıyla bu noktadaki çabalarımız devam edecek. İnşallah çok yani önümüzdeki dakikalar içerisinde resmi olarak ateşkes ilan edilir. Biz de yeni bir iyi haber almış oluruz değerli arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Toplantımız sona ermiştir. Değerli bakanlarımızı fotoğraf çekimine davet ediyoruz.
Efendim merhabalar. TRT Haber ekranlarında canlı olarak bu kritik ve tarihi buluşmayı aslında ekranlarınıza getirdik.